Merhaba değerli açık öğretim öğrencileri. Yaz okulu kaydınızı olduktan sonra derslerinizi seçtiniz. Harç ödemenizi yaptınız. Bundan sonra en çok gelen soru sınav merkezini seçemiyorum. E-kampüse dersler yüklenmedi. Arkadaşlar bunun çözümünü sizlere gösteriyorum. Öncelikle yaz okulu kaydınızı yaptınız. Paranızı ödediniz. Şurada sol menüde kayıt bilgiye tıklıyorsunuz. Kayıt bilgiye tıkladığınız zaman bakın şurada 2022-2023 yaz okuluna kayıt yaptırdığınız mesajınızı görmeniz lazım. Kayıt yaptırdığınız mesajınızı görürseniz birazdan göstereceğim hem sınav merkezini seçebilirsiniz hem de e-kampüse dersleriniz yüklenir. Bunu eğer göremediniz, ben ödememi yaptım ama burada kayıt yaptırmanız yazıyorsa tekrar ders eklesiyle giriyorsunuz. Ders eklesiyle girdikten sonra yaz okulu kayıt işlemine başla diyorsunuz. Buradaki şu yukarıdaki metni okudum, işaretleyin, ileri deyin. Derslerinizi tekrar görün, ileri deyin. En altta tekrar aynı işlemleri görün. Onaylıyorum'a tıklayın. Bakın şurada ders seçimi tamamlandı yazsın. Bu ders seçimi tamamlandı yazdıktan sonra sağ üst taraftan sistemden çıkın arkadaşlar. 5-10 dakika sonra tekrar sisteme girdiğinizde kayıt bilgisi kısmına tıkladığınız zaman sol menüde burada yaz okuluna kayıt yaptırdığınız mesajını göreceksiniz. Bunu gördükten sonra işimiz kolay. Ondan sonra tekrar sol menüye giriyoruz. Bilgi güncelleye tıklıyoruz arkadaşlar. Bilgi güncelleye tıkladığınızda bakın burada sınav merkezinizi göreceksiniz. Burada sınav merkezini istediğiniz yere seçebiliyorsunuz. Burada artık Hatay'ı seçebiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Buradan Adıyaman'ı seçebiliyoruz. Bakın sınav merkeziniz artık Adıyaman diyor. Bunu neden söylüyorum? Artık sınavlar online olur mu diyecek arkadaşlar için artık her yer açıldı arkadaşlar. Depremzede arkadaşlarımız için de yaz okulu ücretli hale geldi. Yaz okulu isteğe bağlı olduğu söylendi okul tarafından. Ve bütün şehirler açıldı. Dolayısıyla artık buradan istediğimiz şehri alıyoruz. Diğer bir soru da sınav merkezine için tıklayınız diyor. Bakın İstanbul için. İstanbul'da artık bölge seçiyorsunuz. Siz nerede yaşıyorsunuz? Silivri'de yaşıyorsunuz. İstanbul 3. bölgeyi seçeceksiniz. Nerede yaşıyorsunuz? Ümraniye'de İstanbul 5. bölgeyi seçeceksiniz arkadaşlar. Buradaki bölgenizi öğrendikten sonra mesela siz İstanbul 2. bölgedesiniz. Buradan sınav yerinizi İstanbul 2. bölgeyi seçtiniz, güncelleye bastınız. Bu ne zamana kadar geçerli? Cumartesi gününe kadar arkadaşlar. Cumartesi gününe kadar yaz okulunuzu değiştirdiniz, değiştirdiniz. Değiştirmezseniz artık yaz okulu sınavına başka bir yerde giremezsiniz. Hiçbir işlem yapmazsınız. En son final sınavına bahar döneminde nerede girdiyseniz artık sınavınıza orada gireceksiniz demektir. Ama cumartesiye kadar mesela Eskişehir yaptım ben, güncelledim. Bakın yaz okulu sınav merkeziniz Eskişehir'de de güncellendi. Burada unutmayın, kayıt bilgisi kısmında eğer yaz okuluna kayıt yaptırdınız dersiniz buradaki sınav merkezi açılır. Ders seçimi yapmadan, ödeme yapmadan sınav merkezi seçilmiyor. En son e-kampüse girdiniz, derslerimi göremediniz dediniz. Tekrar sistemden sağ üst taraftan çıkış yap deyip şifre ile tekrar giriş yaptığınızda derslerinizin yüklendiğini göreceksiniz. Hemen o an olmayabilir ama gün içerisinde mutlaka yüklenir arkadaşlar.
En kötü ihtimal biraz önce de söylediğim gibi ders ekle sil işlemine girin, ileri ileri deyin, tamamlandı deyin. Ondan sonra mutlaka güncellendiğini, hem derslerinizin eklendiğini hem de sınav merkezi seçebileceğinizi görürsünüz. Değerli arkadaşlar, takipte kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.